Kolun açtı.
Oo, no scope.
Biri daha var.
Oo.
Uy.
<laughs>
Biri buradaydı.
Harita kötü ya, sevmiyorum. Oo bak, dikiş tutmazım var bir tane. Evet, videonun başında söyleyeyim. Arkadaşlar, bu videoyu izleyen arkadaşlar. Ee, on dokuz Mayıs. Bir dur.
Bomba bölgelerini koru.
Konuşuyorum ya. <laughs> Bomba bölgelerini koru diyor. Çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. on dokuz Mayıs tarihinde. on dokuz Mayıs iki bin yirmi tarihinde. Bir arkadaşımıza iki bin kaç za yapıyordu? iki bin sekiz yüz za mı?
Aynen.
Evet. Öldüm konuşacağım diye. iki bin sekiz yüz za hediye edeceğiz.
Abi B'ye giriyorlar bu sırada.
Ben öldüm. Konuşma yapıyordum o ara. <laughs> Sen öldün mü? Yok.
Yok.
Güzel.
Smoke mu girdi o?
Seni izlemiyordum ya.
Duymadıysam smoke girdi abi.
Evet, çok kısa tekrar edeceğim.
Bilmem.
iki bin beş, iki bin sekiz yüz, özür dilerim. iki bin sekiz yüz daha hediye ediyoruz. Şartlar çok basit. Alper de öldü. Rahat rahat konuşabilirim. İlk şartımız kanala abone olmak.
Abi B'ye girdi.
İkinci şartımız videoyu beğenmek. Bu yüklemiş olduğum videoyu. Üçüncü şart da yorumlar kısmına Instagram adresinizi yazmak. Ben, e, bütün yorumlara tek tek bakacağım.
Bomba kuruldu.
Otomatik listeye alacağım. Kazanan arkadaşımızı on dokuz Mayıs günü kısa bir video ile veya Instagram adresine ulaşarak iki bin sekiz yüz A hediyesini vereceğim.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Hadi oynayalım artık.
Bomba bölgelerini koru.
Doğru duymuşum. Smoke'tan herif şeye girmiş ya.
Eğer bu çekiliş şey yaparsa, rağbet görürse Zula Pas hediye edeceğim Alper.
Oh my god. Kobe Bryant.
Oo.
Oy, ne koydu.
Adam ne koydu be.
Bu oyunu oynuyorum galiba abi ben.
Ben paslanmışım ya. Ne zamandır oynamıyorum. Adamlar A'da.
Bunlar bir kişi kalmış bizden zaten.
Tamam, A'yı tutuyor ya.
Kırmızı evde.
Ben de, ben de paslanmışım. Ben o adamı normalde vururdum.
Oo, kaçamadı.
Zula kazandı.
Ben o adamı normalde tek attıydım.
Hadi iyisin.
Bomba bölgelerini koru.
Benim Kar doksan sekizin süresi bitmiş ya.
Bu map'i seviyorum ben. Bu map'te bir vs beş attım bile oldu benim.
Bu map, ben bu map'i unutmuşum bile ya. Böyle bir map mi vardı?
<laughs>
Bu sefer yemez kardeş.
Helal.
Sağlam bombaya oturdum ha. Alper base'deler.
Erencan abi adamlar orada.
Evdeler herhalde ya.
Bir kişi kaldı.
Ben senin sesini mi duyuyorum? Evde abi evde. Erencan abi aynen.
Kırmızı evde değil mi?
Kırmızı eve geçti sağ tarafa.
Sağ mı?
Zula kazandı.
Yapma be. Alacaktım onu da. Çok kolsuz oynuyorum ama ha.
Bomba bölgelerini koru.
Bari iyi oynadığım bir videoda yapsaydım çekiliş.
<laughs>
<laughs>
Aslında yayın tekrarını keşke kaydetseydim ya. YouTube'a atardım.
Ah be. Alper iki.
Asist kralı.
Bana asist kralı dedi ya.
Sen burada mısın?
A'da kimse yok ama ha.
Adamlar B'de abi ya.
Gördün mü sen onu?
Gördüm vuramadım kaçtım geri.
Şeyde ha orada. Uzunda var. Canaz.
Ya nereye kaçıyor?
Kaçmıyormuş oğlum adam.
Kaçmıyormuş.
<laughs> Helal.
Zula kazandı.
İyi gidiyoruz ama ha. Bir vursam da güzel gidiyoruz.
Vuramadım.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
İyisin iyi. Dust iki gelseydi güzeldi ya.
Allah abi.
Gaz iki zevkli oluyor.
Mid bir açtı.
Geldi adamlar. Yapma be.
Adamlar B'ye girdi. Tüh.
Abi o adamın canı az olması lazım. Nasıl ölmedi o şerefsiz? Bomba kuruyor.
Bomba kuruldu.
Lan. Öteki nerede abi?
Mesaj yazıyordum ya.
Bence banana'da.
Smoke'tadır o büyük ihtimalle. Helal lan. Oynuyorsun bu oyunu be. Alper oynuyorsun bu oyunu Alper.
Ya işte biz de kendimize göre bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Adam on vurmuş ya. Açtı yine Oval iki.
Bomba bölgelerini koru.
Bir de en kötü olduğum zaman ha.
Benim şeylerim de bitmiş ya, ekstralar. Hiç hesaba bakmadan girmişim.
Sordum abi. Ekstraların var mı diye.
Vardı da. Bomba yedi bir tanesi.
Asist kralı.
Hadi be. Bana niye sürekli asist kralı diyor bu oyun ya? Hadi Deagle Show.
On olan arkadan geliyormuş.
Nereye gitti o?
Bizim adam da arkasında.
Yok bizimki daha gelmedi.
Açtı mı?
Asist kralı. Zula kazandı.
Yine asist kralı dedi. Kaç asistim var lan? altı asist var ya. Vay be.
Bomba bölgelerini koru.
Oynuyorum bu oyunu be.
Allah. Tam bir desteğim ya. Support'tum support. Bomba atmayı bile unutmuşuz be.
Adam var mı? Atayım bomba.
Abi bu case ses midir? Gaz ses. Nasıl vuruyor herif ya?
Gelemez ki.
Oo, pompalı kafasını uçurdu.
A diyorlar. To be mi yapıyorlar ya?
Sonuncu nerede ya? Ay yavrum
Zula
Oy.
be.
kazandı.
Adam Deagle oynadı be.
Bomba bölgelerini koru.
Ya oyunun vuruş hissiyatı C S gibi değil ya. İnsan çok garipsiyor.
Hmm. Vurduğunu anlamıyorum.
Aynen. İki bomba da oturdu.
İki tane kill aldı herif bombayla.
Vallahi billahi ya.
Bir kişi kaldı.
Sonuncu nerede?
Herif var ya iki canımı bıraktı yine ya.
A'yı vurdu. B'de bizden biri var mı?
Vallahi hepimiz A'ya geçtik herhalde.
B'de adam.
B'de mi?
Arkamdan sen mi koşuyorsun abi?
Aynen.
Nerede bu ya?
Dur benim iki canım var. Ben gireyim bakayım B'ye.
Zula
Bomba
Anasının nikahı.
kazandı.
yerleştiriyormuş adam ya.
Adam ace attı.
Oo, silahı güzelmiş herifin ha.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de pompalı deneyeyim bakayım. Canavar gibi M üçüm var. Adam nasıl sıkıyor be. Bak hele.
Mid var abi.
Dur bakayım. Ses var da. Ay anasını ya. Niye hep ben ölüyorum?
Nerede?
Şeyin arkasındaydı da.
Anasının. Ve gördüler.
Atladı oradan. Helal.
Biri kuruyor, diğeri ne yapıyor? Diğeri nerede?
Bomba kuruldu.
C'ye kurmuş. Az çok gel.
Aha lan aha.
Lan!
Oğlum nasıl fark etmedin onu?
Gladio kazandı.
Sağ tarafa odaklanmıştım ya, sağdadır diye.
Yalnız beni nasıl taşıyorsun ha?
Bombayı kur ve patlat.
Bura benim map'im ya. Gerçi bizim adam da buradaymış.
Abi ben Dust iki seviyorum ya. Var mı adam?
İki kişi.
Ya bana sniper vereceksin abi.
Bu evde.
Bir kişi kaldı.
A'da sonuncu adam ya.
A'da mı? Öldü o da.
Zula kazandı.
İyi bari. <laughs> Son round toparladım biraz.
Aleykümselam abi. İyiyim, sen nasılsın?
Bombayı kur ve patlat.
Hoş geldin. Adam midden rushlıyor.
Bomba oturdu.
Öleceğim mi bugün? Ağzına sıçayım. Banana rushlıyor abi. Solun rushlıyor.
Oo, no scope.
İki kişi.
Biri daha var.
Oo!
Uy.
<laughs>
Biri buradaydı. Mid solda. Sağda da olabilir. Emin değilim.
Bir kişi kaldı.
Geliyor.
Yok Muharrem, V T'den çıktım ya.
Bomba kuruldu.
Daha doğrusu dağıldıktan sonra geri dönmedim. Şu an öyle aktif bir tane klanım vardı. Bayağıdır oyun oynamıyordum ya. Bugün öylesine bir girip oynayayım dedim. Adam
Ah siktir be. Canım azdı.
yerini söyleyemiyorum.
Helal.
Zula kazandı.
Güzel oyundu ya.
Maçı kazandın.
Ulan son el açıldım biliyor musun? Bayağıdır ısınmadı, ısınamadım. Bayağıdır da oynamıyorum.
Olmadı abi bir tane, bir tane daha video çekebiliriz.
Aa, bir, bir video daha gider.
He? Aa, lokum kasası verdi.
Oo, deste kasası verdi.
X P, elli bin X P şey elli bin Z T verdi.
Açalım bakalım ne destesi. üç tane gümüş deste.
Oyun. Benim Zeynep Yılmaz duruyormuş. Niye kullanmıyor?
Abi çoğu silahımın süresi bitmiş ya. Ekstralar da bitmiş. Ekstra kasası var. Açalım biraz.
Ben sana ekstra atayım. Nerede?
Var bayağı ya.
Ne, sende hangileri yok söyle.
He?
Hangileri yok sende ekstraları? Ne eksik söyle. Açayım. Ay, atayım sana.
yedi günlük dokunulmazlık. Bu ne lan? Artı bir saniye.
O şey ya ölüm maçında G tepme azaltıcı var mı abi sende?
He. Ölüm maçıyla için ya. He?
Tepme azaltıcı.
Yok.
Atayım hemen. Tepme azaltıcı diyor. Aa bir artı bir var. Al abi on dört günlük gitti. Zırh var mı çelik yelek?
Aa, tepme azaltıcı geldi. yüzde beş.
Zırh mı var mı abi?
Zırhım yok. Şu tepme azaltıcıyı
Vay bir artı bir var. Ay yanlış aldım bir dakika. Param zırhı da atayım. Tamam.
tepme azaltıcı koyduk. Eyvallah. Zırhı koyduk.
Sonra ne lazım sana?
Ee, yüzde on hızlı şarjör değiştirme. Silah ateşi yüzde beş arttırır. Tamam. Ekstralarım şu an iyi.
Şunu da al abi.
Aa, eldiven vardı. Kay yüzde kaçlık attın sen? yüzde yirmilik.
yirmi.
Bendeki yüzde onmuş.
Dur. Da kendime de alayım. bir artı bir varmış ya şu e-spor seti.
bir artı bir denemek lazım.
Yokmuş. Ekstralarda var herhalde.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, Alper beni taşıdı. Ama son oyun iyi oynadım. Değil mi Alper? <laughs> No scope vuruş güzeldi bak.
Aynen. Evet.
Evet, ee,
Muharebe. Sen hadi videoyu kapa abi.
aynen iki bin sekiz yüz Zula altın hediye edeceğiz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken kanala abone olmak, yorumlar kısmına Instagram adresinizi yazmak ve videoyu beğenmek. Hepinize bol şans. on dokuz Mayıs günü görüşmek üzere.